Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün doktor e, e, doktor School oynayacağız. iki bin on altı. Çok güzel bir arabamızla beraber. B M W. Dememe gerek yok herhalde. Güzel bir araba. Şöyle. Beğendiğimi değil beyler. Şöyle. Level iki oynayacağız. Arkadaşlar artık mikrofondan çekmeye devam ediyoruz. Ee, kulaklığı çekmeyin dedi bir arkadaşımız. Boşu boşuna mı mikrofonu aldın dedi. Ee, tamam dedik. Şu kapatılmaz mı? Ana. Bekle bir dakika. Kanki var. Tamam. Işık neredeydi lan, ben unutmuşum bunu. Bir kısa ara. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonunda feneri bulduk. Abo fena çarptık lan. Bas kanki. Hop bak. D'yi al. Döndür döndür döndür. Emniyet kemerim her şeyim takılı. Seni şöyle alacağım. Ha, şeye basmadık. Hayır. Of ya. Aa, sabah oluyor herhalde. R. R R R R R R. Tabii ki de kilometreyi göstermeni istiyorum da. Lan! Kes çeneni. Daha iki yüz otuz X P'm var benim, canımı sıkma. Allah Allah. Aferin kanki. Yaya var çünkü. Yayaya saygılı olmam lazım. Ya ne ya? Abi yayadan mı saygılı olmayacağım? Ayıptır, günahtır arkadaş. Bas bas sen de bir bas Allah aşkına. Bas. Yazık koçum. Abi ne? Oynamıyoruz. Kırmızı ışık. Bas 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 bas. Kırmızı ışıktaymış. Kırmızı ışıkta geçmezsek ne yapacağız? Kes çeneni sen de.
Burası neresi lan? Şurada onu istiyorum. Ya ne çarpıyorsun ya? Oynamıyorum. Aha da videoyu da kapatıyorum. Neyse. Dua et ki bugün video çekmem lazım. Yoksa seni hiç kaldıramam. Ay dur. Şunu biraz çık abi. Ya biraz çekeceğiz alt tarafı ya. Canımı sıkma, psikopatım oğlum ben. Kes. Adam ol. Aferin. Böyle ol ya. Kardeş ne yapıyor? Nasılsın, iyi misin? Ha, Allah'a çok şükür ben iyiyim. Çocuklar nasıl iyi? Oy. Hadi. Ya düdük. Beyler düdüğümüz şekilmiş. Şekilli şekilli. Kapat. Ha, çok şükür. Kırmızı ışık dur. Son anda fark ettim. Bak benim yayayı çok uygun bilirim. Heh, yandı çok şükür. Bas. Canımı sıkma, aferin. Ya abi bu ne ya? Hah. Sağ. Hayır. Sağ. Sağ yapmıştım. Cidden şaka yapmıyorum. Sen de bas. Kesin çenenizi. Canımı sıkmayın. Adamın hesabını bozma. Evet arkadaşlar. Ya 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 sakın uymayın. Yeter ulan. Sana ne istediğimi yaparım. Canımı sıkamazsın. Oh. Dönüyorum lan. Ne yapacaksın lan? Ha, kırık falan yok, bir şey yok, korkma. Ve teyze ne yapıyorsun? Rekor kıracağım lan. Limit ne ya? otuzda gidilmez mi?
Varacağım yere. Heh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu beğenmediyseniz yine beğenmeyi unutmayın. Vesaire vesaire. Çok uzatmak istemiyorum yine. Hoşçakalın. Bay.